Neredeyse eski eltin yeni kuman olacaktı.
Rüzgarda savruluyor sanırsın bu genç adamı ama bir değil, iki çocuğun birden hayatını kurtardı.
Bulunmuş.
İmzayı at, istediğin yere git.
Ne bu?
Eski evi yıktırıyorum.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer Cihan'ı karşısında görmesiyle ortalık yeniden karışacak, Cemil yine Cihan'la büyük yüzleşme yaşayacak, Hançer'in Cemil'i zor durumda bırakmasıyla Hançer iyice köşeye sıkışacak, öte yandan Mukadder'in ise Hançer'in hamileliğine karşı ortada kalması onun içinde büyük bir acıya neden olacak, Sinem'in Hançer ve Melih'e olan büyük öfkesine karşı, Sinem'den Hançer'le görüşmek için yardım isteyecek, Sinem Mukadder'in yeniden iyileşip ayağa kalkmasını sağlayacak. Mukadder'in Sinem'e karşı mahcubiyeti gittikçe büyüyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.